Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız? 37 tane deve saldıracağız. 37 tane dev adama saldırı yapacağız. Hemen yapalım bir tane. Olursa sık sık yapmayı deneyeceğim ben bunu. Buna saldıralım hemen ben. Of aman da. Oo, bir sürü devler. Of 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 of. Çok kötü. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. Of. Bence ölecekler ya. Hiç zorlamasınlar. %100 ölecekler ama bir deneyelim dedim. Ve deniyoruz işte. Of. Of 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 of. Bayağı bir hasar verdiler ama yine de olmadı. Aynen olmadı. Olmadı. Boşu boşuna kupa yedik. İnşallah kupamız. Oh be. Hala altın ligdeyiz. Hemen şu devleri kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.